Kayfenin tadı yok. Ya bayat kayfe mi pişiriyor bunlar? Yani kırdıracaklar kafalarını.
Kafe her zamanki kafe. Senin ağzı tadı yok.
Ee, haberlere bak. Oku oku işin ezilsin. İstanbul'dan haber var mı bugün?
Yok. E hem sen ara artık. Barıştı ya oğluyla.
Barıştık diye öyle hemen yüz göz olmaya hacet yoktur. Onlar arası. Ama ya da aşk olsun ha. İstanbul'a gitti, dedesini unuttu.
Hem telefonla olmuyor. Şöyle yüzünü göreceksin. Koklayacaksın. Yanaklarını böyle sıkıştıracaksın.
Esma korkum odur ki bu Urfa bana dar geliyor.
Heh, şimdi olur ha. Az bekle.
Ulan Maho, hani anlardıysan bu aletten?
Ayıp ettin ha. Anlamaz mıyım ben bundan? Dünyanın her yeriyle görüşürüm.
Öyle mi? Nerelerle mesela?
Moskova, e, Ukrayna, e, Gürcistan, Batumi, anam, anam.
Hep avratlarla konuşuyorsun değil mi Maho?
Haşa hanımım, öyle şey olur. Ben e, genelde iş adamlarıyla e, adam adama, adam adama öyle şey ediz.
Öyle mi? <laughs> Yalanını yiyeyim sen. Hadi çalıştır şunu, hadi.
Aha torun ya. Aha, aha, aha çıktı bak, şimdi çıktı bak. Aha Mehmetcan.
Ana.
Babaanne gördünüz mü beni?
Ah, nereye kurban siyem maşallah şuna bak.
Memo, nasılsın oğlum?
Vallahi hiç iyi değilim dede.
Sen ağla değil mi Morcan?
Ya Memo, oğlum varsa bir terslik söyle.
Babamı hapse atacaklar. Annemin avukatına saldırmış.
Sen ne deysen Memocan?
Yarın da mahkeme var. Annemle babam boşanıyor. Dede lütfen gel, zamanında gelmen lazım. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen yardıma gel.
Aa, ağam kalk bir şeyler yap, çocuk mahvolmuş orada. Ne duruyorsun sen?
Memo, korkma oğlum. Senin deden var. Senin bir damla gözyaşı için İstanbul'a gelirim. Yakarım oraları. Yakarım. Aslanım benim. Maho!
Buyur ağam.
Hazırlan, İstanbul'a gidiyoruz.
Tamam.
Aa, Memo, gel ilk yavrum.
Gelik.
Hadi görüşürüz o zaman, bay bay.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay.
İki saat önce adliyeye sevk ettiler. Nöbetçi savcının karşısına çıkacak. Ertesi gün de hakimin karşısına. Tutuklanabilir. En kötüsü de öğleden sonra boşanma davası var.
Hay benim eşek kafalı oğlum. Ya yani Allah etmeli zamanı mı sanki? Yarın duruşmada hakim dese ki bu adam çocuktur. Babalık edemez, kocalık edemez. Ne diyebilirsin? Haklı.
Ya haklısın da ağır tahrik var ortada. Yani adam ne bileyim durduk yere avukatı döver mi?
Yahu Bülent, insan duracağı yeri iyi bilecek. Vuracağı yeri iyi bilecek. Yani neyse dur bakalım bulacağız bir şey.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Lojistik destek alacak. İşte durum böyle Ruşen. Yardımına ihtiyacımız var.
Ne demek ağam? Rican emirdir. Sen acil durum deyince ben yeğenlere haber saldım. Sağ olsunlar ikiletmeden geldiler.
Maşallah. Senin kebaplarla mı besledin bu aslan yavrularını? <laughs>
Vallahi yaramış ha maşallah.
Ali adliyeye gelmek üzeredir. Gidelim mi?
Hadi kalkalım.
De hadi.
Ruşen, bu iş riskli iştir. Sen istersen kal.
Öyle şey olur mu ağam? Oğlun başı derde girmiştir. Oturup beklemek yakışır mı bir?
Sağ ol. Unutmam bunu. Hadi.
Avukat darp etmek size hiç yakışmadı Ali Bey.
Biliyorum, farkındayım.
Tam da yarınki boşanma davasına hazırlanırken bu çıktı. Ben aile davalarında uzmanım, ceza davalarında değil.
Ne yapayım Aynur Hanım? On tane avukat tutamam ki.
Hiç öyle bakma. Sen kendi kendine bitirdin. Yaptığın cezasız mı kalacak sandın?
Lan oğlum yürü git kafanı.
Tamam Ali Bey, lütfen sakin olun. Lütfen.
Üf, tamam bırak.
Sayın savcım, lütfen müvekkilimin sicil kaydını inceleyin. Hayatında daha önce böyle bir duruma düşmediğini anlayacaksınız. Müvekkilim size anlatıldığı gibi biri değil. Evet, yaptığı büyük hata. Ancak şikayetçi tarafın olmayacak iftiralarla müvekkilimi çok sıkıştırması sonucunda bir anlık kendini kaybedip...
Haksızlığa uğrayan bir tek senin müvekkilin var hanımefendi. Herkes onun gibi yapmaya kalksa bu memleketin hali ne olur?
Ya bakın savcı bey. Hayatımın en zor günlerini geçiriyorum. Yarın boşanma duruşmam var.
Evet, yaptığım şey suç. Kabul ediyorum ama işin sonunda ailem ve evliliğim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.